3, 2, 1.
Da geldim saniyelere. Allah Allah. Oh, kafamı vurdum senin yüzünden. Ne yapıyorsun sen ya?
Ay canım, ay korktum mu? Hadi gel içeri. Anahtar nerede kız? Dur kız, gel.
Aç şu kapıyı be, 2 saattir açamadın. Allah'ım ya. O nasıl kapı açışı? Ben oturayım mı?
Otur canım bak. Sen daha gelmeden ben kahvelerimizi hazırladım.
Kız ben bir tuvalete gidiyorum. Ha, tamam mı? Sen kahveyi yaparsın.
Ay, gitti. Ben şimdi şu kahvelerin içine uyutucu bir tane, uyusun biraz ya, sinirim bozuldu. Uyutucu bir tane ilaç katacağım. Aç kız şurayı. Torunum. Merhaba. Kız nerede benim ilacım kız? Bekle bekle, alıp geliyorum arkadaşlar. İlacı aldım geldim. İlacı aldım geldim. Şimdi köpük olalım değil mi köpüksüz onun? Ama ben ne ya? Birisine katayım, ben içmem ki zaten.
Kız kahveler hazır mı?
Hazır çocuğum. Çocuğum canım ya. Hazır kanki. Hazır canım. Gel kız. Gel gel, görüyorum seni, gel.
Ben geliyorum. Neredesin?
Getiriyorum kahveleri canım. Evet canım.
Ver canım. Bu mu benim?
Ay.
Ha, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim canım. Sen nasılsın kız?
Ha, ben de iyiyim. Kahveni içmiyor mu?
Canım içiyorum ben şimdi.
Ay bana bir şeyler alayım.
Şimdi ben bir gideyim arkadaşlar. Ben gidiyorum. O evde tek başına kalsın şimdi, bir 5 dakikaya uyanır. Ben şimdi 5 dakikaya şey yap. 5 dakikaya dedim. Hani ben gidiyorum. Ben gidiyorum arkadaşlar.
5 dakika sonra.
Ay. Ne oluyor kız? Tövbe tövbe. Neredeyim ben? Ha doğru, saniyedeydim ben. Saniye nerede? Tövbe. Kahve içiyordum değil mi ben? Bunun içinde bir şey var. Bu ilaç kokuyor. Ben demek ki o yüzden bayıldım kız saniye. Senin planların var ya. Şimdi görürsün sen. Şimdi buna uyku ilacı. Şimdi buna bunu dökeyim. Buna da bunu dökeyim. Ah, kahvelerimiz değişti. Şimdi sen görürsün. Bayılma taklidi yapayım da uyandığımı anlamasın. Heh, aldı. Ay artık uyanmıştır kapıda. Tuvalette mi? Nerede kız? Hadi bakayım bir.
Canım kahve. Gı? Bu tuvalette tatlı yok. Canım torunum nereden kaldın kız? Ana yatıyormuş ki bu. Gı? Uy! Korkuttun beni kız. Dili seni mi korkuttun kız? Torunum.
Oh olsun sana hanım.
Çocuğum nasıl düştü kız?
Evin adamı.
<laughs> Çocuğum düştü.
Ne oldu torununa? Hı,
Torunum düştü, nazar değdirdi kız.
Oh olsun sana. Kapıda beni korkuttun.
Gel gel kahve içek.
Korkuttun. Şimdi ben seni korkuttum. Ay.
Gel canım.
İyi. Ay, şimdi bayıldım.
Canım. Ay ona bir şeyler oluyor.
Anam, kahve döküldü. Abu, kahve döküldü. Hemen toparlayalım. Anlaşılmasın da şunu yıkarız. Temizle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Bu videomuzdan bu kadar olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Evet. Like kanalımıza abone olun. Sizleri çok seviyorum.
Görüşürüz.
Cıv cıv cıv.
Bye bye.